Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün PES 2021'de 100 inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün İstanbul Başakşehir ve A Milli futbol takımımızdaki, yani Türkiye'mizdeki futbolcuların yüzlerine bakacağız. Gençler, 4 büyüklerin de bakacağım yani Süper Lig'den. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'daki futbolculara da bakacağım ama ilk baş Başakşehir'le ve Türkiye ile başlayacağım. Bundan sonraki 100 inceleme videosunda ise 4 büyükler gelecek gençler, onu size söyleyeyim. Evet, Süper Lig'den Başakşehir'in, yani İstanbul Başakşehir'deki futbolcularla, oyuncularıyla yüz incelemesine başlayalım isterseniz ve evet, İstanbul Başakşehir'in futbolcuların yüzleriyle başlıyoruz. Mert Günok benzemiş gençler, yani yapmışlar. Evet, Mert Günok'u iyi bir şekilde benzetmişler yani. Çok net değil ama yüzü var. Onu söyleyeyim. Pong benzemiş, evet, yapmışlar yüzünü. Fena değil. Epureanu benzememiş gençler, yani onu söyleyeyim. Benzememiş. Çok fazla zaten bunun yüzünü bilmiyorum. Junior Kaysara benzemiş gibi ama tam anlamıyla benzememiş gençler, onu söyleyeyim. Hasan Ali Kaldırım benzemiş diyebiliriz. Yani yapmaya çalışmışlar yani yüzünü. Mehmet Topal zaten gençler çok net bir şekilde yüzü var. Geçen sene de vardı Mehmet Topal'ın yüzü. Zaten PES Mehmet Topal'ın yüzünü çok iyi bir şekilde yapıyor. Çok net bir şekilde yüzü var gençler PES'te. Mehmet Topal harika bir şekilde benzemiş. Yüzü var, onu söyleyeyim. Aleksic benzemiş gençler. Fena yapmamışlar, onu söyleyeyim. Benzemiş diyebiliriz. Visca benzemiş gençler, onu söyleyeyim. İyi bir şekilde yüzü var Visca'nın, onu söyleyeyim. Var yani yüzü. Muhammed Demir yüzü yok. Yani yüzü benzememiş. Demba Ba tabii ki çok net bir şekilde yüzü var. Yani yapmasalardı olmazdı. Demba Ba'nın da çok net bir şekilde yüzü benzemiş.
Crivelli benzemiş gençler, yani saç falan benzemiş ama yüzü yok galiba. Volkan Babacan zaten yüzü çok net bir şekilde benzemiş gençler. Çok net hem de yani, onu söyleyeyim. Harika bir şekilde yüzü var. Onu söyleyeyim. Rafael benzemiş. İyi bir şekilde yüzünü yapmışlar yani saç falan, yüz falan çok net bir şekilde benzemiş. Sarıkaya hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle benzememiştir. Kaplan bu da benzememiş. Sertel de benzememiş. Mahmut Tekdemir gençler yüzü var. Yani benzetmeye çalışmışlar. Onu söyleyeyim. Kötü bir yüzü yok. İrfan Can Kahveci benzemiş gibi. Onu söyleyeyim ama yüzü yok. Özcan benzememiş. Çatli benzemiş gençler, yani çok net bir şekilde değil ama benzemiş diyebiliriz. Kerim Frei benzememiş tabii ki. Gulbrandsen benzemiş. Yani yapmaya çalışmışlar. Tabii çok net değil. Karakuş benzememiş. Şengezer benzememiş. Kıvanç da benzememiş. Tabii ben bu futbolcuları bilmiyorum yani yüzünü. Onu söyleyeyim. Dilmen benzememiş gençler. Martin Şikirtel tabii ki yüzü var. Yani iyi bir şekilde yüzünü benzetmişler. Martin Şikirtel'in yüzü var. Çok net bir şekilde benzemiş. Miguel Vieira benzemiş galiba. Yani çok fazla bunun da yüzünü bilmiyorum. Benzemiş galiba. Uğur Uçar benzememiş. Aziz Behiç benzememiş. Embombo benzemiş herhalde. Siyah yani ten rengi benzemiş gençler, yani siyah tenli. Yani yüzü falan da fena değil ama çok net bir şekilde benzememiş. Jojic benzememiş. Okechukwu benzemiş galiba. Yani bilmiyorum. Özfezli benzememiş. Ve gençler İstanbul Başakşehir'deki futbolcuların oyuncu yüzleri bu şekildeydi. Yani çok kötü diyebileceğimiz bir futbolcu yok. Mesela gençler Mehmet Topal çok net. Yani mesela onu söyleyeyim.
Demba Ba falan yani çok güzel bir şekilde yapılmış. Yani 3-4 tane futbolcu İstanbul Başakşehir'de çok iyi bir şekilde yapılmış yani onlara özen gösterilmiş. Şimdi ise gençler A milli futbol takımımıza bakalım. Türkiye'mize de bakıyoruz. Mert zaten Başakşehir'de vardı. Benzemiş demiştik yani. Tabii çok net değil ama benzetmeye çalışılmış. Çağlar Söyüncü çok net. Yani bayağı bir net gençler yani. Çok iyi bir şekilde PES'te yüzü var Çağlar Söyüncü. İyi bir şekilde benzemiş gençler Çağlar. Kaan Ayhan çok net bir şekilde benzemiş gençler yani yüzü, siması falan çok net bir şekilde var. Zeki Çelik çok net bir şekilde yüzü var gençler. İyi bir şekilde yüzü benzemiş. Hasan Ali Kaldırım yüzü yok ama saçı falan gençler benzemiş yani benzetmeye çalışılmış. Okay Yokuşlu benzemiş iyi bir şekilde yani. Şu anlık futbolcular yani hiç fena değil. Onu söyleyeyim yani. A milli futbol takımımızdaki yani Türkiye'mizdeki futbolcuların yüzleri hiç fena değil. Mahmut Tekdemir benzemişti zaten, buna bakmıştık. Mahmut Tekdemir benzetmeye çalışılmış yani yüzü var. Cengiz Ünder çok net bir şekilde gençler benzemiş. Cengiz çok net bir şekilde var gençler yüzü. Harika bir şekilde yapılmış. Hakan Çalhanoğlu çok net bir şekilde tabii ki de gençler tabii ki de yüzü var. Hani onu söyleyeyim. Zaten yüzünü yapmasalardı olmazdı. Hakan Çalhanoğlu'nun da yüzü çok iyi bir şekilde var. Yusuf Yazıcı çok net bir şekilde benzemiş gençler. Burak Yılmaz benzemiş yani çok net bir şekilde yüzü var. İyi bir şekilde yüzü var. Sinan Bolat yüzü benzemiş gençler yani saçı falan benzemiş. Çok net değil ama yapmaya çalışmışlar. Uğurcan Çakır benzememiş tabii ki yani onu söyleyeyim. Yüzü yok. Ozan Kabak yüzü var gençler. İyi bir şekilde yüzünü benzetmişler. Yüzü var. Çok net bir şekilde benzemiş. Merih Demiral zaten çok net bir şekilde yüzü var gençler. Merih Demiral'ın da yüzü çok net bir şekilde benzemiş. Yani harika bir şekilde yapmışlar. Nazım Sangare benzemiş. Zaten Yapmasalardı olmazdı gençler. Saçı falan çok net bir şekilde benzemiş, yani iyi bir şekilde yapmışlar, onu söyleyeyim. Umut Meraş benzememiş gençler, onu söyleyeyim yani. Umut Meraş yok. Emre Belözoğlu zaten çok net bir şekilde gençler yüzü var. Geçen sene de yüzü vardı. Bu sene de yüzü var. Emre Belözoğlu çok net bir şekilde benzemiş gençler. Yani gerçektekiyle birebir yapılmış. Yani oyuna aktarılmış. Emre Belözoğlu çok net bir şekilde benzemiş. Onu söyleyebilirim. Ozan Tufan çok net bir şekilde gençler yüzü var. Yani gerçeğiyle birebir yapılmış, yani onu söyleyeyim. Mükemmel bir şekilde benzemiş. İrfan Can'a zaten bakmıştık gençler. Yani benzetilmeye çalışılmış ama çok net değil. Zaten bakmıştık buna biz. Deniz Türüç benzemiş. Yani onu söyleyeyim gençler, yani yüzünü yapmışlar, var yüzü. Deniz Türüç benzemiş. Emre Kılınç benzememiş. Yani yüzü yok, onu söyleyeyim. Enes Ünal benzemiş, yani çok iyi bir şekilde yüzünü yapmışlar gençler, zaten yapmasalardı olmazdı. Ve evet gençler, A milli futbol takımımızdaki futbolcu yüzleri de bu şekildeydi. Ben çok beğendim gençler yani. Türkiye'mizdeki futbolcular daha iyi benzemiş, yani onu söyleyeyim. Mesela özellikle Cengiz Ünder çok net. Yusuf çok net mesela. Yusuf Yazıcı çok net. Burak Yılmaz çok net. Hakan Çalhanoğlu falan çok net. Onu söyleyeyim. Gençler evet, bir yüz inceleme videosundan da bu kadar olsun. Daha sonra ise 4 büyüklere de bakacağım yani Süper Lig'den. Onu size söyleyeyim. İşte Fenerbahçe'ye bakacağım, Galatasaray'a bakacağım, Beşiktaş'a bakacağım ve Trabzonspor'a da bakacağım. Onu söyleyeyim. Bu sefer bir değişiklik, yani bir farklılık olması için bu sefer Başakşehir'den ve Türkiye'den başladım yani. Onu söyleyeyim. Bir de PES 2021 inceleme videosundan daha önce gelecek bu. Onu söyleyeyim. Gençler yani PES 2021'in ilk bakış ve inceleme videosu bundan sonra gelecek. Onu söyleyeyim. Çünkü bu daha kısa bir video oldu gençler. Onu söyleyeyim. Daha kısa bir video olduğu için yani bunu göndermem daha rahat olacaktır. Ama ikinci video ilk bakış videosu, onu söyleyeyim size. Evet gençler, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.